Arkadaşlar bugün güzel kızlarım bana bisiklete binmeyi öğretti. Yıllar sonra, yıllar sonra çocukluğumu özleyen ben. Bisiklete bineceğim. Bunun keyfini çıkaracağım. Teşekkür ediyorum sizlere bana bu güzel zevki yaşattığınız için. Unutmuş olabilirim. Özellikle üç aydan sonra, değil mi? üç aydır e, maalesef çok fazla dışarılara çıkamadık. Bugün bunun hırsını almak istiyorum. İzleyin beni.
Evet, izleyin.
Vay, İzleyin. Evet. Hadi o zaman. Bakıyoruz. Bakın şimdi. Woohoo. Evet, çok güzel. Kesinlikle çocuk, genç, büyük herkesin bisiklete binmesi çocukluk hayalidir, değil mi? Yaşamaya devam edin. Bence yaşam çok güzel.